Türkiye'nin tertemiz, iyi yetişmiş insanlarıyla omuz omuz vererek çalışıyoruz. Öyle birileri gibi sağımıza yirmi sekiz Şubatçıları, solumuza faili meçhullerle dolu doksanlı yılların karanlık yüzlerini dizmiyoruz. Ve değerli arkadaşlar bakın, Türkiye'nin yeni yüzyılında işte bu otoriter zihniyete yer yok. Türkiye'nin yeni yüzyılında kavga, dövüş, hakaret, aşağılama olmayacak. Türkiye'nin yeni yüzyılında açlık, sefalet, onur kırıcı muamele olmayacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılında kutuplaştırma, düşmanlaştırma olmayacak. İşte Cumhuriyetimizin bu yeni yüzyılında DEVA olacak ve yeni hikayeyi DEVA Partisi yazacak. Bundan emin olun. Değerli arkadaşlar, bakın DEVA Partisi çok şükür her geçen gün büyüyor. İki buçuk sene önce doksan kişiyle yola çıktık. Bugün itibariyle Türkiye'de seksen bir il başkanımızla ve yedi yüz otuz yedi ilçe başkanımızla tüm ülke coğrafyasına varız. Artık her mahallede DEVA'ya açılan kapılar var ve arkadaşlar her mahallenin de DEVA'da yeri var. Hatırlarsanız daha önce bir çağrı yapmıştım. Ülkemizin tüm demokratlarını DEVA Partisi çatısı altına davet etmiştim. Muhafazakar demokrat, milliyetçi demokrat, liberal demokrat, sosyal demokrat arkadaşlarımızı partimizin çatısı altında beraber yol yürümeye davet etmiştim. Bu davetimi sizlerin huzurunda bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Çünkü DEVA Partisi Türkiye'nin tüm demokrat seslerinin tek çatısı. DEVA Partisi çözümlerin partisi. DEVA Partisi özgürlüğün temsilcisi. DEVA Partisi zenginliğin mimarı. DEVA Partisi Türkiye'nin güçlü kadro hareketi.